After all, without any explanation, over a 14-year period, every one of her 9 children had died suddenly and without warning.
What did you say to her to get her to confess?
This can't be natural, and there's got to be a reason for it. And that she admitted that she had killed the children.
Beni takip edenler ya da benzeri kanalları takip edenler için seri katil ya da cinayet terimleri çok uzak değil. Hele ki günümüz Türkiye'sinde yaşıyorsanız size daha da yakın. Henüz videosunu hazırlamamış olsam da Ted Bundy'yi kulaktan dolma da olsa hemen hemen herkes bilir. Ya da Karın Deşen Jack'i. Benim kanalımda da var Pedro Lopez'i. Bu isimler ya da diğer seri katiller insanları öldürmekten keyif alan insanlar. Suçu seven insanlar. Ancak şimdi hikayesini anlatacağım Marybeth Tinning diğerlerinden çok az farklı. İsmini duymamış olmanız muhtemel. Ben de yeni öğrendim. Çok fazla popüler değil. Hayatta olmaz. Bunu da yapamaz artık diyeceğimiz şeyi yaptı. Tam 8 tane çocuğunu öldürdü. Hayvan besleyenler beni çok iyi anlayacak. Hadi diyelim ki besleyemiyorsunuz. Hayvan sevseniz dahi bilirsiniz. Bir süre sonra hayvanlar kendi evladımız yerine geçiyor artık. Bu durum bile böyleyken kendi 8 tane çocuğunu nasıl öldürebilmiş inanın ben anlayamadım. Marybeth'in hikayesine devam etmeden önce ben yine ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Aşağıdan bir kontrol edebilirsek kanala abone miyiz yoksa değil miyiz? Eğer ki değilsek lütfen abone olmayı unutmayalım. Çünkü ne kadar çok etkileşim alırsak kanal o kadar çok öne çıkıyor. Eğer ki olmazsanız da canınız sağ olsun. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Şimdi devam edebiliriz. Marybeth 11 Eylül 1942'de dünyaya gözlerini açtı. New York'un yerlisiydi. Küçük erkek kardeşiyle birlikte Duinsburg Lisesi'ne gitti. Dikkat çeken bir özelliği yoktu, normal sıradan bir kızdı. Ancak diğer seri katillerde olduğu gibi Marybeth'in de psikolojik sorunları vardı. Ailesi bir konuda çok yetenekliydi. Marybeth'e kendini o kadar güzel değersiz hissettiriyordu ki, o kadar güzel yetersiz hissettiriyordu ki, ileride seri katil olabilmesi için adeta ellerinden geleni yapıyorlardı. Annesi çalışıyordu. Babası da belki de Marybeth'in en çok ihtiyaç duyduğu zamanlarda 2. Dünya Savaşı'na katılmıştı. Bu da tabii ki şu anlama geliyordu. Marybeth akrabadan akrabaya gezmişti. Akrabaları hepimiz biliriz. Yani benim yaşım 26 oldu. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla akrabasıyla anlaşan çok az insan var. Bu durum günümüzde böyle olduğu gibi o dönemde de aynıydı. Akrabalarının birçoğu Marybeth'e hiç iyi davranmadı. Hatta o kadar ki yaşlı olan akrabalarından biri ağzını tutamayıp Marybeth'e kendisinin bir kaza olduğunu ve onu kimsenin sevmediğini söylemişti. Tabii ki hiç hoş bir durum değil. Marybeth erkek kardeşine kıyasla artık kendini çok değersiz görmeye başlamıştı. Erkek kardeşine sık sık gidip istedikleri kişi sendin, ben değildim demeye başlamıştı. Yani görünen o ki Ailesiyle birlikteyken işler hiç iyi gitmiyordu. Babası onu sık sık sineklikle dövüyordu. Kız ağlama nöbetlerine girdiği zaman da onu odasına kilitliyordu. Marybeth anne ve baba sevgisinden mahrum kalmıştı ve böyle büyümüştü. Fakat o içten içe biliyordu ki kendisi aslında sevilebilirdi. Yani sevimsiz biri değildi. Onların sevgisine layık biriydi. Sadece dikkat çekmesi gerekiyordu. Bu dikkat çekme işini o kadar yanlış yoldan yapacaktı ki herkes bundan habersizdi tabii ki. Akranlar onu tanımlarken oldukça keskin ve hassas bir öfkeye sahip olduğunu söylemişti. Tüm bu öfkeye neyin sebep olduğunu biliyoruz artık. Tabii ki bunun yanına Marybeth çocukluğunda sayısız kez intihara teşebbüs etmişti. Yani o baya baya mutsuzdu. Ailesinin yanındayken işlerin hiç iyi gitmediğini söylemiştim. Onun çok istediği bir şey daha olmadı. Üniversiteye gitmek. Notları vasattı. Yani hiçbir üniversite onu kabul etmedi. Ortalama bir kişiydi ve istenmiyordu. Onun erken dönem hayatını tanımlayacak iki kelime tam olarak bu. Fakat onun da hayatı tabii ki değişecekti. Onun için değişim de şu şekilde olmuştu. Görücü usulü biriyle tanışana kadar. O kişi Joe Tinning. Joe utangaç biriydi. Çekingendi. Fakat Marybeth'e karşı o kadar nazikti, o kadar kibardı ki Marybeth dedi, tamam bu. Benim aradığım, benim ihtiyacım olan şey bu adam. Bu ikili tanıştıktan 2 sene sonra evlendi. Kısa bir süre sonra da Barbara ve Joseph Jr. adında çocukları dünyaya geldi. Joseph Jr. dünyaya geldikten yaklaşık bir sene sonra Marybeth'in babası vefat etti. Bu durum Marybeth'in akıl sağlığının daha da kötüye gitmesini tetiklemişti. Marybeth daha sonra diyecekti ki benim babam aslında istismarcı değildi. Bütün yaptıklarını aslında yalnızca benim iyiliğim için yapmıştı. Yani başına gelen şeyleri görmezden gelmeye başlamıştı. Çünkü o halen daha annesi ve babası tarafından sevilmek istiyordu. Yani Marybeth'in sevgi deposunu ne çocukları ne de kocası aslında dolduramamıştı. Fakat şöyle bir durum vardı. Babası ölmüştü. Yani artık ortada baba kız ilişkisi diye bir şey yoktu. İlişkileri tabii ki iyi değildi. Yani babası ölüm döşeğindeyken kızını sevdiğini bile söylememişti. Az önce de söylediğim gibi bu durum Marybeth'in daha da kötüye gitmesine kesinlikle sebep oldu. Kasabadakilerin söylediğine göre bu ailede bir ölüm laneti vardı. Ya da genlerinde öyle bir şey vardı, artık hangisi doğruysa. Çoğu insanın bildiği kadarıyla Marybeth gerçekten tuhaf bir kadındı. Tamam tuhaftı ama çocuklarını da önemseyen biriydi. Yani iyi bir anneydi aslında. Bu yüzden aslında bebeklerinin birbiri ardına ölmek gibi kötü bir huyu olması oldukça kötü bir durumdu. Ya da kaderin kötü bir cilvesiydi. Marybeth'in babasının ölümünden birkaç ay sonra dünyaya gelen Jennifer anne karnındayken bir hastalığa yakalanmıştı. Ve doğduktan sonra da sadece birkaç hafta hayatta kalabilmişti. Babasını kaybettikten sonra ruhsal bir çöküşte olan Marybeth için oldukça kötü bir haberdi bu. Onun için işler hiç iyiye gitmiyordu. Hatta o kadar kötüydü ki durum, kardeşinin ölümünden birkaç hafta sonra, o zamanlar tabii ki 2 yaşında Joseph Jr. nöbet geçirdi ve Ellis Hastanesi'nin acil servisine kaldırıldı. Fakat şöyle bir şey vardı.
Doktorlar neden nöbet geçirdiğini bulamadı. Öyle olunca da eve geri gönderdiler. Fakat evdeyken Joseph tekrar fenalaştı ve hastaneye geri döndüler. Acı haber. Ölüm laneti bu kez de Joseph'e vurmuştu. 1 Mart'a geldiğimizde ise Barbara, Reye sendromuna bağlı olduğunu düşündükleri sebepler nedeniyle aynı hastaneye gitti. Bu arada Reye sendromu da oldukça ciddi bir hastalık. Yani karaciğer ve beyinde kalıcı hasarlar bırakıyor. Her yıl yaklaşık 1 milyon çocukta bir görülen bir hastalık. O da tabii ki Marybeth'in şanssızlığına onun çocuğunda görülmüş. Doktorlar aslında şüphelenmişti. Fakat ne olursa olsun acılı bir anneydi ve kalkıp da ona çocukların ölümüyle senin bir ilgin var mı diye soramadı. 22 Kasım 1973'te Marybeth'in Timothy isminde bir çocuğu daha oldu. Doktorlar dedi ki sanırım ani bebek ölümü sendromu var. Bu arada bu sendromda henüz 1 yaşına gelmemiş çocukların aniden ölmesi ve bu durum açıklanamıyor. Fakat ne tesadüftür ki bu sendromda Marybeth'in çocuğuna denk gelmiş. Artık herkes bu kadına acıyordu. Bu ne kaderdir ya Rabbi diyordu. Ve şu soruyu soruyorlardı. Muhtemelen bu soru sizin de aklınıza gelmiştir. Senin çocuklarının kaderinde belli ki ölüm var. Bunu bilip dururken neden çocuk yapıyorsun? Marybeth'in de bu soruya oldukça saçma bir cevabı vardı. Ben bir kadınım, neden çocuk yapmayayım? Kadınların yapması gereken bu. Çocuk. Ben bir şey diyemiyorum. Marybeth kadın olduğu için Nathan isimli bir çocuk daha dünyaya getirdi. Çocuğuyla birlikte arabada giderken çocuk arabada öldü. Sanırım doğum sancısını çekmek onu yormuştu. Bu yüzden çocuk doğurmaya birazcık ara verdi. Fakat o evlat sahibi olmalıydı. Bu yüzden gitti evlat edindi. Edindikleri çocuğun adı Michelle'di. Bir süre sonra tabii ki dayanamayıp tekrar çocuk doğurdu. Adı Mary Francis'ti. Mary Frances 29 Ekim 1978'de doğmuştu. Ertesi yılın Ocak ayında bu çocuk yine bir nöbet geçirdi ve direkt Ely Hastanesi'ne koştular. Neyse ki doktorlar onu kurtarmayı başarmıştı. Ancak bu son değildi. Dediğimiz gibi onlarda bir lanet vardı. Bir ay sonra Mary Frances'in kalbi durmuştu. Hastaneye gitmişlerdi. Kalbi durmasına rağmen doktorlar onu geri döndürmeyi başardı. Fakat kötü haber. Beyninde kalıcı hasar vardı. Bu yüzden tekrar öldü. Jonathan ise Mary Frances defnedildikten sonra yani 19 Kasım 1979'da dünyaya gelmişti. Ben anlatmaktan yoruldum fakat onlar Ely Hastanesi'ne gitmekten yorulmamıştı. Doğduktan bir süre sonra Jonathan da Ely Hastanesi'ne gitti. Neyse ki Jonathan kurtarılmıştı ve ileri tetkik için de Boston Hastanesi'ne gönderildi. Doktorlar oldukça şaşkındı. Herhalde diyorlardı ki bizim tespit edemediğimiz genetik bir problem var. Hiçbir şey bulamadılar ve eve göndermek zorunda kaldılar. Yani ölüme gönderildi. Tabii ki Marybeth daha sonra çocuğu tekrar hastaneye götürdü ve beyin ölümü gerçekleşti. Hayatta kalan tek çocukları artık evlat edindikleri Michelle'di. Az önce de söylemiştik. Marybeth'in çocukların ölümünü genetik bozukluğuna dayandırıyorlardı. Fakat bir süre sonra Michelle de ölmüştü. Bu sefer dediler ki yani hani bu durum genetik değil. Belli ki bir şey var. Genetik olsaydı Michelle ölmezdi çünkü Michelle evlat edinilmişti. Garip bir şekilde kimse Marybeth hakkında suç duyurusunda bulunmadı. 1974 yılında kendi kocasını kızı epilepsi hastası olan bir arkadaşından aldığı haplarla zehirlediği düşünüldüğünde bu oldukça tuhaf. Marybeth, Joseph'in suyuna hap katmıştı. Sanırım kör kütük aşıktı ki suç duyurusunda bulunmamıştı ve karısıyla birlikte yaşamaya devam etmişti. Yani muhtemelen o çocukların ölümünden şüphelense bile Marybeth'i ihbar etmezdi. Adam kendisi ölümden dönmesine rağmen onu ihbar etmemişti. Çocukları için mi ihbar edecekti ki? İşin garip yanı yanlarında sadece Marybeth varken ölüyordu bu çocuklar. Yani babaları da aslında birebir görmüyordu. Ama görmesen de şüphelenmiyor musun be adam yani. Neyse, Michelle'in 1981'deki ölümünden sonra Marybeth çocuk öldürmeye uzun süre ara vermişti. Sanırım çok özlemiş olacak ki 1985 yılında Tammy Lynn isimli bir bebek dünyaya getirdi. Çocuk doğduktan 4 ay sonra nefes alamamaya başladı. Neyse ki komşuları hemşireydi. Marybeth hemen komşularını aradı. Cynthia Walter koşarak gitti. Hemen baktı ki Tammy Lynn alt değiştirme masasında yatıyordu. Hayati değerlerini kontrol ettiğinde bebeğin öldüğünü gördü. Bu davayla ilgili çok fazla soru vardı ve bu soruların derinine inildikçe aslında bu çocuk ölümlerinin durdurulabileceği ortaya çıkıyordu. Yani şöyle, Barbara öldükten sonra aslında bunun cinayet olabileceğini düşünen hastane personeli polise haber vermişti. Ancak patolog ölüm nedenini kalp durması olarak açıklamıştı. Daha sonra bir hastane personeli daha bu olayları şüpheli olarak rapor etmek istiyordu. Fakat bu rapor öncelikle doktorun onayından geçmesi gerekiyordu. Doktor ne dese beğenirsiniz, sen kendi işine bak. Haliyle bu da bu şekilde örtülmüş oluyordu. Timothy'nin ölüm nedenini inceleyen patologsa herhangi bir ölüm nedeni bulamamıştı ve onu da ani bebek ölümü olarak değerlendirmişti. Sıra Nathan'a geldiğinde polis parmağını bile kıpırdatmamıştı. Çünkü görünüşe göre hepsinin ölüm nedeni ani bebek ölümüydü. Yani anlattığım gibi aslında bu çocukların ölümleri ani bebek ölümü diyerek geçiştiriliyordu. Temil'in öldüğünde, yani bu 8 miydi 9 muydu artık karıştırıyorum ben. Bu çocuk öldüğünde bile patolog başlangıçta boğulduğunu düşünmesine sebep olan vücudundaki mor rengi bile görmezden gelmişti. Ve sonuç ani bebek ölümü. Sanırım polis görev tanımını hatırlamış olacak ki bir süre sonra otopsi raporları, işte hastane kayıtları gibi belgeleri toplayıp bir araya getirmişti. Ancak yine de Marybeth kendisi itiraf etmediği sürece aleyhinde dava oluşturulamayacak ikinci derece kanıtlar olarak kabul edildi. Ve ne olsa beğenirsiniz, Marybeth itiraf etmedi. Polisler sorguluyordu Fakat Marybeth itiraf etmiyordu. En sonunda artık itiraf etti. Tammy Lynn, Nathan ve Timothy'yi boğmuştu. Diğerleriyle ilgisi yoktu. Peki bu ne anlama geliyordu biliyor musunuz? İkinci derece cinayetten suçlu bulunmuştu. Tamam, bunda anlaştık. Fakat bu kadın jüriye göre çocuklarını kasten öldürmemişti. Ben anlamıyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu kadın çocuklarını yanlışlıkla mı boğmuştu? 9 çocuğun 8'ini öldürdüğünden şüpheleniliyordu. Ancak yalnızca bir tanesini öldürmekten hüküm giydi. Maalesef size bu videoda güzel haber veremeyeceğim. 2018 yılında şartlı tahliye ile dışarı çıktı. New York'un Schenectady ilçesinde, şimdi daha da şaşıracağınız bir bilgi vereceğim. Eşinin masumiyetine inanan kocasıyla birlikte yaşıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.